Teşekkür ederim. Aytül Hanım, kahveni soğutma.
Oh, nasıl rahatladım. Bütün enerjim düzeldi yani. Arındım resmen. Siz de aman oturun böyle, hiç kaldırmayın kendinizi.
Vallahi İclal'cim sen arındın. İnan ben burada oturduğum yerde arınmış kadar oldum ya. <laughs> Neyse hadi size analı kızlı iyi muhabbetler. Bana sıcaktan fenalık geldi, ben biraz çıkıp dinleneceğim. Sen de ananın elinde kalmasan bari.
Efendim Nazancığım? Bir şey mi dedin?
Kolay gelsin dedim şekerim, kolay gelsin.
Bu ne diyor ya? Sana da yine ne oldu anne? Ha? Ne oldu beş karış o surat?
Al bakalım seni kim aradı? Al.
Allah Allah. Hı hı. Al bak bu utanmaz aramış işte.
İclal beni sinirlendirme.
Anne sen zaten sinirlenmişsin ya. Zaten sinirlenmişsin sen. Aradıysa aradı, ben ne yapayım? Ben mi dedim ara beni diye?
İclal sen bu adamla görüşüyorsun değil mi?
Üf, anne başlama yine ya. Vallahi çekemeyeceğim. Şurada 40 yılın bir başı bir keyif yaptık, onu da o Fırat şeysiyle bozamayacağım yani. Sen ayrıca Nazan'ın ağzına niye laf veriyorsun ya? Hı? Kolay gelsin diyor bir de bana. Hadi anne ben gidiyorum.
İclal. Eğer bir kez daha, bir kez daha aptallığını görürsem emzirdiğim sütü burnundan getiririm.
Ah pes ama anne. Şu ettiğin laflara bak artık, pes ya.
İnşallah İclal. İnşallah bu aptallığından pes etmişsindir.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Yakalandın mı?
Ya ben sana ben seni aramadan beni arama demedim mi ya?
İsmini değiştirirsin diye düşünmüştüm.
Ne münasebet be? Ne münasebet? Ben seninle konuşuyor muyum? Görüşüyor muyum ben seninle de senin adını değiştireceğim ben? Ha? Ya sen acaba kendini ne zannediyorsun ya?
Tamam İclal, sakin ol. Sadece sesini duymak istedim.
Tamam bak duydun. Bak duydun tamam mı? Artık bundan sonra da beni arama ya.
O zaman eve göndermek zorunda kalacağım. Tamam, sorun yok.
Ne? Neyi göndereceksin eve? Delirdin mi ya?
Korkma, kötü bir şey değil. Sadece bir hediye Mert için. Doğum gününü unuttuğunu düşünmedin herhalde. Ya o benim kuzenimin oğlu. Ama daha da önemlisi senin bir parçan. Ya senin en ufak bir parçan benim kalbim, bütün kalbim İclal. Eğer her şey yolunda gitseydi... Şimdi ikimizden de bir parça hayatta.
Tamam. Tamam yeter, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sus.
İstediğin kadar susarım İclal. İstersen bir tuşa basıp sesimi kesebilirsin. Hem de istersen sonsuza kadar. Ama kalbimi susturmaya gücün yetmez. Ömrümün sonuna kadar yetmez.
Hediye falan istemiyoruz biz. Tamam mı? Yollama hediye falan.
Ben senin oğlunun doğum günlerini Fransa'dayken bile atlamadım. Ben sen uyurken bile o doğum günlerini dünyanın bambaşka bir yerinden kutladım. Tıpkı tek başıma senin doğum günlerini kutladığım gibi. Başını derde sokmayacağım. Korkma benden. Hoşça kal.
Dur dur. Dur kapatma. Yani hediye falan gönderme ya. Anlarlar senin olduğunu hemen. Delirdin mi? Biz buluşalım. Yani sen madem illaki hediye vermek istiyorsun ben veririm senin hediyeni Mert'e. Bu en güvenlisi öyle olur. Sen neredesin ki?
Deniz kenarındaki kafeye gidiyorum.
Tamam. Tamam ben yarım saate oradayım.